Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım konu Fiat Uno araçlarımızdaki bu vites kolundaki aşırı boşluk. Bunun çözümü nasıl oluyor ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle şurada bir kapağımız var. Bir bıçak yardımıyla bu kapağı açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada küçük bir civatamız var. Önce bunu söküyoruz. Sonra şu konsolun ön kısmında şurada bir vidamız var. Onu söküyoruz. Tam karşısında aynı şekilde burada bir vidamız var. Üçüncü olarak da bunu söküyoruz. Vidalarımızı söktükten sonra vites körüğümüzün şu kısmını açıyoruz. Açtıktan sonra önce konsolun arka kısmını yukarıya doğru kaldırıyoruz. Sonrasında şu şekilde çekerekten konsola ayırıyoruz. Şurada görüyorsunuz şu ara kısımda bir normalde plastik bir parça oluyor burada. Fakat zamanla aşınıyor, deforme oluyor. Bu parça dağılıyor ve şu vitesteki fazla boşluğu oluşturuyor. Arada bir darbe yemen bir şey olmadığı için. Şimdi buraya kadar söktükten sonra şuradaki somunumuzu bir anahtar yardımıyla söküyoruz. Somunu söktükten sonra şu şekilde vites kolumuz ayrılıyor. Daha sonra şu altta görmüş olduğunuz şu civatayı yerinden söküyoruz. Onu da söktükten sonra karşıdaki civatayı çıkarıyoruz. Evet. Şunu çıkardıktan sonra şu vites kolumuz tamamen mekanizmadan ayrılmış oluyor. Arkadaşlar şimdi şu görmüş olduğumuz kısma biz e, bir kauçuk hortumdan destek yapacağız. Bazı arkadaşlar musluk hortumu vesaire kullanıyorlar. Fakat biz buna e, şu görmüş olduğunuz bir eski araç kalorifer hortumu. Bundan küçük bir parça keseceğiz ve onu kullanacağız. Şöyle bir santim bir parça kesmemiz yeterli burası için. Evet, hortumumuzu şu şekilde kestik. Ee, bu kestiğimiz hortumu şöyle birazdan zorlayaraktan şuraya takıyoruz.
Evet. Şimdi buraya taktıktan sonra tekrardan vites kolumuzun montajına geçiyoruz. Vites kolunun montajını yaptık. Şuraya tekrardan cıvatasını takıyoruz. Şimdi de işlem yaptığımız yeri sabitliyoruz. Bu şekilde. Evet. Vites kolumuzu tutan somunu da yerine sabitledik. Görüyorsunuz vitesimiz gayet güzel bir şekilde sabit hale geldi. Hiçbir şekilde şu şekilde yapsak bile böyle e, çok büyük oranda esnemiyor. Gayet orijinal bir hale geldi. Bakın şu araya böyle bir e, hortum yardımıyla bir destek yaparsanız bu sorunuz da çözülmüş oluyor. Şimdi tekrar söktüğümüz gibi şu konsolumuzun montajını yapıyoruz. Şu şekilde körüğü geçiriyoruz. Çıkarmış olduğumuz vidalarımızı tekrar yerine taktıktan sonra işlemimiz bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Takip için teşekkürler.